Herkese merhaba arkadaşlar. Bu animasyondaki gibi gülmek isterdim ama hiç gülesim yok. Çünkü arkadaşlar son günlerde primciler beni rahat bırakmıyor ve beni çok kötü olarak çıkarıyorlar ve neymiş, ben yeşil ekran kullanıyormuşum ve e, ergenin tekiymişim ve kendimi anime falan zannediyormuşum gibi.
Sen kendini anime mi zannediyorsun ergen?
Söylemlerde bulunan primciler var. Cidden bayağı sinirliyim. Gerçekten. Çok umursuyorum, çok abartıyorum şu an. Şu anda bayağı sinirliyim var ya. Oğlum Allah aşkına. Ben mi ergenim? Kemal denilen gerizekalı Allah'ı oyuncak gibi kullanıyor. Her boka. Onu desem kaç kişi beğenir? Aile desem kaç kişi altına sıçar. Oğlum diğeri makyaj yapıyorum. Sonra çizim yapıyor. Çizimi de çöp adı.
Ben Pebble. Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka. Oley.
Ondan sonra ee, ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyordu lan? O Türkiye'yi oyuncak gibi kullanıyordu. Biri Türkiye'yi, biri de Allah'ı. Bir de gelmişler diyor ki anime mi zannediyorsun sen kendini, anime. Animasyon denilen şey farklı, anime denilen şey farklı. Ama anime de animasyon. Evet, anime de animasyon. Anime çizgi filmi Japon kültürünün bir çizgi filmi. Animasyon ise hayal gücünü istediğin gibi kullanıp istediğin şeyi yapmak. Ama anime senaryoya göre çizimin yapmaktır. Ama hala bunu anlamayan gerizekalılar bulunuyor.
Yani kısacası başladım YouTube'a, on sekiz abone olduk, büyüdük. Ama bunun bedelini de primcilerle ödedik. Yani yanisi mi var oğlum, işte bu kadar olay.
You gotta put some clothes.
Arkada bir şeye vurdum, niye ben de bilmiyorum.
You gotta put some clothes.
Neyse yani kısacası primciler bitsin.
You gotta put some clothes. You gotta put some clothes. You gotta put some clothes.